Geçebilir. Yaylara geldim.
Evet, zaten yaylarla ilgili sorular, yayların yılı olacak mı falan.
Yayların
Bu her burcun yılı olsun istiyor herkes 2025 ama <laughs> buyurun yayları.
<laughs> tüm burçların yılı olsun inşallah.
İnşallah.
Herkes için harika bir yıl olsun, onu temenni edelim ama yaylar rahatlayacaklar.
Hı.
Çünkü zaten en olumlu gelişmeleri 8. evde gerçekleşecek. Şimdi yaylar çok özgürlükçü bir yapıya sahip oldukları için bir kere bu zamana kadar sevgili yaylar, <laughs> sevgili arkadaşlarım, yaşadığınız zorlukların sebebi aslında dönüşüme direnmenizdi. Şimdi bu sene artık rahatlıkla o akışı yaşayabileceksiniz ve dönüşüm alanlarınızda olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Dolayısıyla hani evrenin akışına güvenmeyi ve biraz rahat bırakmayı da öğreneceğiniz için bu noktada artık güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bence rahatlama yılı olacaktır yaylar için. Dikkat edilmesi gereken alanları iş ortamı, gündelik yaşamlarında genel olarak dikkat edilmesi gereken noktalar var. Bir de kariyerlerinde dikkat etmeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü dönüşümleri 3. evlerinde olacak.
Hı.
3. ev birazcık yaylar için düşünceleri, fikirleri, aslında ben daha çok hani normalde 3. ev işte yakın çevresi, kuzenleri falan filan ama yaylar için ben burada biraz daha, çünkü yayların biraz düşünce, bazı yayların özellikle düşüncelerini, hayata bakışlarındaki ya da aldıkları kararlar, belki iletişimleri, konuşma şekilleri vesaire, kendini ifade etme şekilleri, burada büyük dönüşüm yaşayacaklar. Dolayısıyla bu dönüşümü yaşarken de 6. ev, yani iş, çalışma ortamı ve kariyer alanında bazı etkiler alabilir. Şimdi o tamam özgürlükçü bir doğa var ama bu doğayı da çok hani sadece hayatta tek tek başına biz yokuz. Yani ben tek başıma burada yokum ve her şey benim planladığım, benim istediğim, benim beklediğim ya da bana göre değil. Hani hayat bizim etrafımızda, bir kişinin etrafında dönmüyor. Şimdi 10 tane gezegen var. <laughs> Bütün dünyanın, değil mi, sistemin etrafında dönüyor. Biraz böyle bakmayı öğrenecekler diye düşünüyorum.
Hı.
Yani bazıları çok derin, onlar biraz yüzeyselleşecek. Çok yüzeysel olanlar ya da ben olarak bak biraz daha bencil olanlar diyelim, daha derinleşmeyi öğrenecek ve hayata bakışlarında büyük bir dönüşüm yaşamaya başlayacaklar bu yıl diyebilirim yaylar için.
Hı hı.
Bunu yaparsanız süper.
Tamam.
<laughs>